Hepimizin barışa ihtiyacı var. Türkiye'nin barışa ihtiyacı var. Orta Doğu'nun barışa ihtiyacı var. Dünyanın barışa ihtiyacı var. Çünkü savaşlar daha fazla yoksullaşma, daha fazla işsizlik, milliyetçiliğin, şovenizmin, ırkçılığın daha fazla körüklenmesi, egemenlerin bu tür argümanları, bu tür araçları daha fazla kullanması anlamına gelir. Hep tarihsel olarak da böyle oldu. Yüzyıllık Cumhuriyet tarihinde Kürt sorunu inkar anlayışı hep devam etti. Yani tek taraflı olarak Kürt halkı ve Kürt halkıyla birlikte mücadele eden kesimler, aydınıyla, yazarıyla, çizeriyle, işçisiyle, sendikacısıyla, kadınıyla, genciyle hani barıştan yana hep bir talep ortaya sürerken tam tersinden de hep bir savaş politikaları süre geldi. Bugün de bunu iyi anlatmamız lazım. Esas barışı isteyen Kürt halkı, esas barışı isteyen Türk halkı, esas barışı isteyen bu ülkenin aydınları, yazarları, demokratları, devrimcileri, sosyalistleri, komünistleri barış istiyor. Ama bu barışın gerçekten de bütün insanların onurluca hani göğsünü gere gere alnının akıyla içinden çıkacağı bir süreç olmalı. O açıdan yani biz tabii ki sürecin daha itinalı, daha böyle her yönüyle tartışılması gereken bir süreç olarak ele alıyoruz. Bir taraftan ifade edildiği gibi yani bir el uzatıyoruz. Bu el tutulsun, bu el boş bırakılmasın diye ifade edilip de arkasından kayyumların atanması, yeni kitlesel tutuklamalar, Rojava'ya yönelik tehditler, saldırılar gibi gelişmeleri düşündüğümüzde burada iktidarın niyetinin bir ölçüde çok bir barış ve ortak eşit bir arada yaşamı çok içselleştirmediği ya da bunun gibi bir süreci çok böyle öngörmediği ya da yapmak istemediğine dair kuşkular, kaygılar kaçınılmaz olarak artıyor. Bu sürecin Kürt halkı açısından, Kürt emekçileri ve onların siyasal örgütleri açısından sürecin yönetilebileceğini, yönetmek istediklerini ama esas olarak bugün karşısında olan güçlerin, yani Cumhur İttifakı'nın, AKP'nin, mevcut sistemin kendisinin adım atması gerektiğinin ihtiyacını da ortaya koyuyor. Yani şu yapılamaz mı? Örneğin bugüne kadar atanmış kayyumlar geri alınamaz mı? Alınabilir. Ya da işte AİHM'in vermiş olduğu kararlar, Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu kararlar yerine getirilemez mi? Getirilebilir.
Şimdi bu koşullarda bu ne periz, bu ne lahana turşusu diye sorarlar insanlar. Yani burada iktidarın bizce çok açık olmadığı, samimi olmadığı, kafasının arkasında başkaca şeyler olabileceği kaygısı, endişesi her zaman taşıyoruz. Bunu görmemiz gerekiyor. Burada tabii iktidarı bu sürece zorlamak gerekiyor. Yani bunlar bunu yapıyor diye bu işin peşini bırakmamak lazım. Kesinlikle ben ve parti olarak şunu açıklıkla söyleyelim. Türkiye'nin sol sosyalistleri, Türkiye'nin bütün hani kendisini gerçekten emekten, barıştan, demokrasiden yana ifade eden kesimlerinin hiçbir tereddüt göstermeden barışın sağlanması için, eşitliğin sağlanması için, silahların susması için çaba göstermesi gerekir. Kürt hareketinin silah bırakıp bırakmama meselesi onun kendisini vereceği bir karar. Özellikle yani onun altını çizmek isterim. Yani bizim bıraksın ya da bırakmasın diyebileceğimiz bir süreç değil. Kendisini verebileceği bir karar. Suriye'de işte özellikle Rojava'daki güçlere dönük sürdürülen tartışmalar var. Bugün esas orası tartışılıyor, orası konuşuluyor. Şimdi Suriye'de Suriye halkının, Suriye'deki yaşayan bütün Kürdüyle, Türküyle, Ezidisiyle, Yahudisiyle, Arabıyla onların karar vereceği bir sürece Türkiye'nin doğrudan müdahil olması, Cumhurbaşkanı'nın ya da Bahçeli'nin sürekli açıklama yapması doğru bir tutum değil. Şimdi HTŞ'ye diyorlar mı silah bırak diye? Hayır. ÖSOSO'ya diyorlar mı? Suriye Milli Ordusu'na diyorlar mı? Ya da başka güçlere silah bırakın diyorlar mı? Hayır. Ama şeye gelince, Rojava'daki yönetime gelince de silah bırakın diyorlar. Bunun bir gerçekçiliği yok, doğru da değil. Yani orada sonuçta devrilmiş bir diktatörden bahsediyoruz. O zaman önümüzdeki dönemde Suriye'nin nasıl yönetileceğini ne Türkiye belirleyebilmeli, ne Orta Doğu'daki başka güçler belirleyebilmeli, ne de emperyalistler belirleyebilmeli. Bütünüyle Suriye halkının kendisinin karar vereceği bir süreç olarak ele alınmalı ve bu konuda esas onların kendi karar verici süreçlerini kolaylaştıracak işler yapılmalı. Türkiye'nin Rojava'daki kesimlere, oradaki güçlere silah bırakın, bir an önce teslim olun demek yerine Türkiye'nin sınırlarının dışına çıkması, yani Suriye sınırlarının dışına çıkması, Rojava halkıyla, oradaki başka halklarla diyalog kurarak barış ve eşitlik içerisinde bir Suriye'nin nasıl yaratılabileceği konusunda tarafsız bir şekilde davranması gerekir. MHP'nin ve AKP'nin, Cumhur İttifakı'nın özellikle atmış olduğu adımlar karşısında işte İYİ Parti, Zafer Partisi gibi kimi milliyetçi faşist partiler, yani oradan beslenen partilerin tabii ki bir tepkileri ortaya çıkıyor, bir karşıtlık ortaya çıkarıyorlar. Şimdi bunlar karşısında hiç eğilip bükülmemek lazım. Yani bu tür tutumların karşısında çok açık, net bir ifade ortaya koymamız gerekir. Bu çünkü Türkiye'deki hani barışın ve eşitliğin sağlanması konusunda bu işlerin çok rahat, dikensiz bir yol olmadığı açık. Yani o açıdan da bu tür girişimler karşısında hepimizin, herkesin çok açık, net bunu iktidar partileri de dahil, muhalefet partileri de dahil, emek meslek örgütleri dahil, sendikalar dahil olmak üzere bu tür girişimler karşısında açık bir tutum alarak bunları teşhir etmek, bunların buradaki barışın önünde engel olduğu meselesini bulunduğumuz her yerde işçilere, emekçilere bir biçimiyle anlatmak gerekiyor. Şimdi tabii bunlar ne kadar engel olabilir? O da bir tartışmalı. Yani diyelim ki işte İYİ Parti ne kadar engel olabilir? İşte Zafer Partisi bu sürece ne kadar engel olabilir? Aslında barışı toplumsallaştırdıkça, yani geniş kesimlere açtıkça, bu işi daha fazla kesimlerle tartıştıkça bunların etkileri azalabilir. Tırnak içerisinde sadece işte sağcı kesimler içerisinde değil, bugün kendisine çeşitli biçimlerde tırnak içerisinde solcuyum diyen, sosyalistim diyen kimi kesimler içerisinde de bazı sorun ve sıkıntıların olduğunu görüyoruz. Yani bunların da bir biçimle tartışmaya açılması, konuşulması, bu kafalarındaki sorunların çözülmesi ve esas olarak mücadeleyi örgütlemek üzere, barışı örgütlemek üzere de bir platformun içerisinde yer almalarını sağlayacak işler de gerekiyor. Eğer siz ezilen ulustan yana onların taleplerini, onların mücadelesini savunmadan acaba kaygılarla, endişelerle hareket ederseniz orası bir çıkmaz yol olduğunu görmemiz gerekir. O da sizi çıkmaz bir yola götürür. Diğerlerle aynı çizgiye düşmeseniz bile ama sorunun çözümüne, sorunun tartışılmasına, barışın sağlanmasına bir katkı sağlamayacağı da açıktır. O yüzden bu dönem aslında herkesin kafasının arkasındaki ne varsa Bunu açık biçimde söylemeyi ve tartışmayı sonuçlandırmanın doğru olacağını düşünüyoruz. CHP'nin ikircikli bir tutumu var. Yani aslında ilk kayyumlar atandığı dönemde ya da bu tartışmanın ilk başladığı dönemde Sayın Özgür Özel'in söylediği, ben işte Kürtlere vatan vaat ediyorum. Yani oradaki söylediği eşit bir arada yaşama koşulları diye ifade ettiği şey. Ama bugün oradan şu noktaya kadar gelmiş durumdayız. Şehit ailelerinin ve onların çocuklarının, eşlerinin, derneklerinin evet demeyeceği bir barış, bir sürece kendilerinin de evet demeyeceğine dair öne sürdüğü yeni argümanların çok gerçekçi olmadığını özellikle ifade etmek isteriz. Burada işçi sınıfının meseleyi şuradan değerlendirmesi gerekiyor, şuradan ele alması lazım. Silaha ve savaşa harcanan para benim param kardeşim. Benim vergilerim. Ben bundan pay almalıyım, bundan kendim daha insanca yaşayabileceğim koşullar yaratmalıyım diye düşünmeli ve oradan hani kendi çıkarı içinde olsa savaşa karşı çıkmalı yani. Silah sanayine harcanan paraya ve kaynaklara karşı çıkmalı. Savaş sanayinin yerine başkaca kaynaklara aktarılmasının da mücadelesini vermesi gerekiyor. Bir taraftan kendi ekonomik yaşamını daha ileriye taşımak, daha insanca yaşanır, daha insanca ücret alabilir bir pozisyona getirmek. Aynı zamanda da barışın ve eşitliğin sağlanmasının koşulları için silahsızlanmaya ve savaş bütçesine hayır demesi lazım. Barışta herkes kazanacaksa bugünkü barışın koşullarını daha cesurca ortaya koymak gerekir. Yani bir, gerçekten Türkiye'de bir genel siyasal affa ihtiyaç var. Burada genel siyasal aftan kastettiğim şudur, çok açık net biçimde ifade etmek gerekir ki Türkiye'de siyasal nedenlerle yargılanmış, cezaevine girmiş, kim olursa olsun herkesin genel bir siyasal afla serbest kalması, demokratik bir biçimde siyasal sürece katılımını sağlamak gerekir. Bu iş ev hapslere falan olacak işler değildir. İkincisi, Türkiye'nin yani bugünkü var olan iktidarın çok acilen, çok hızlı bir biçimde gerçekten de Suriye topraklarından çekilmesi ve bu Suriye topraklarından çekilme sürecini aynı zamanda diğer güçlerin de çekilmesini sağlayacak bir biçimde tartışmaya açması, Oradaki Rojava halkı, yani Kürt halkıyla da, Süryanisiyle de, Ezidisiyle de, Arabıyla da, Keldanisiyle de eşit koşullarda, onlarla eşit mesafede barış sağlayacak bir biçimde tehdit etmeden, iç işlerine karışmadan bölgeden, Suriye'den çekilmesi. İkinci şey bu. Üçüncüsü, kayyum atamalarının. Bugüne kadar, şu ana kadar işte Batman, Hakkari, Mardin, Halfeti, işte son atanan Akdeniz Belediyesi de dahil olmak üzere ki Esenyurt'ta yine Ahmet Özer bu sorundan ilişkilendirilerek görevden alındı. Bu belediyeler başta olmak üzere kayyum atanmış bütün belediyelere. Bu AKP'li de olabilir. MHP'li belediye de olabilir. Oralarda yok ama hani kesinlikle kayyumların geri alınması ve seçilmiş belediye başkanlarının derhal göreve başlaması. Yani bu adımların atılması gerekir. İşte siyasi parti kapatma davalarıyla ilgili, yani şu an şey kapatılmadı ama askıda duruyor. HDP'nin dava süreci. Siyasi partiler yasası demokratikleştirilerek hiçbir koşulda siyasi partilerin kapatılmaması, yani siyaset yapmasının önündeki bütün engellerin kaldırılması, barajları da dahil olmak üzere bunların kaldırılması gerekir. Biraz önce söylediniz siz, işte Urfa'da sanıyorum gençler tutuklandı. Ev baskınlarının, yani siyasal baskıların bütünüyle son bulmasını sağlayacak bir ortamın oluşturulması, Kürt basın yayıncılığının önündeki engellerin kaldırılması, yani işte ulaşılma engelde dahil olmak üzere, dağıtımına engel dahil olmak üzere, gazetecilerin tutuklanması dahil olmak üzere bütün bu durumların ortadan kaldırılması dahil olmak üzere bu taleplerin özellikle çok zaman kaybetmeden, yani en acilen yerine getirildiği koşullarda göreceğiz ki o zaman Kürt sorununu da tartışmak, barışı da tartışmak, eşitliği de tartışmak, bir arada yaşamayı da tartışmak daha da kolaylaşacaktır.